Lenora Tarot'a hoş geldiniz. Bugün yine her sabahki gibi aklınızdaki kişiyle ilgili genel bir açılım yapacağım. E, aklınızdaki kişiyle ilgili genel açılımları sabah sekiz gibi yüklemiş oluyorum. İzleyebilirsiniz. Aynı zamanda gün içerisinde soru cevap şeklinde short videolar da koyuyorum. Onları da takip edebilirsiniz. Açılım zamansız zamanıdır. Kendinize uyan tarafları alıp kabul edebilirsiniz. Yoruma da pozitif e, dileklerinizi bırakarak kendi totemlerinizi oluşturabilirsiniz. Ee, evet. Kanala destek için de abone olup beğeni ve yorum bırakırsanız sevinirim. Şimdi aklınızdaki kişinin genel durumuyla başlayalım. Bugün aklınızdaki kişi kendini nasıl hissediyor? Hangi enerjilerde? Hemen başlayalım. Hangi enerjilerdeymiş? İlahi portal, varlık, dur, bekle, bir tane daha alalım. Bağlanmak. Aklınızdaki kişinin şu anki kendi enerjisinde neler var dediğimizde ilk kartımız ilahi portal. Ruhsal alemle bağlantı kurmaya hazır olun. İlahi güçler hayatınızı dönüştürmenize yardımcı oluyor. Evet, ilahiden destek gördüğünü düşünüyor. Aklınızdaki kişi şu an yaptığı işlerde veya yapacağı işlerde ilahinin her zaman ona yardımcı ve destek olacağına inanıyor. Varlık. Yeni finansal fırsatlar uzun vadeli başarıya ulaşmanıza yardımcı oluyor. Evet. Yeni finansal e, durumlar, e, aklınızdaki kişinin karşısına çıkan o yeni finansal durumlar, e, onun daha iyi, daha güzel sonuçlar almasına ve başarıya ulaşmasına, eğer ki bir hedefi varsa ona ulaşmasına katkı sağlıyor diyebiliriz. Dur. Bu yolda devam etmek için koşullar güvenli değil. İzin verin evren her türlü dengesizliği düzeltsin. Evet, hayatında bazı durumlar biraz dengesiz gidiyor olabilir aklınızdaki kişinin. E, bu konuların artık bir dengeye gelmesi için de yine evrene e, güvenip, evrene bırakıp, yani akışa bırakıp durumu, e, bu e, gidişatı kötü giden şeylerin düzelmesi için e, durup beklemeyi düşünüyor. Zaten ardından gelen kartımızda bekle. Şu anda bir karar vermek için acele etmeyin. Sizi gerçekten mutlu eden şey hakkında düşünerek biraz yalnız zaman geçirir, geçirin. Aklınızdaki kişi şu an biraz yalnız zaman geçirerek onu aslında mutlu eden, tatmin eden bu hayatta nedir? Bunun analizini yapıyor diyebiliriz. O nedenle de acele kararlar almak istemiyor. Bağlanmak, nişanlanabilir veya kendinizi uzun ömürlü olacak bir şeye adayabilirsiniz. Aklınızdaki kişinin e, ciddi e, bir ilişki düşüncesi var. Biriyle ciddi bir ilişkiye girme ya da işte bir ilişkisi varsa bunu ilerletme, daha ciddi boyutlara hmm, getirme, vaatlerde bulunan bulunma, söz verme, işte nişan, evlilik, bu tarz şeyleri düşünebiliriz. Yani var olan bir ilişki ise bile bu ilişkiyi daha sağlamlaştırma yolunda e, düşünceleri var. Şimdi aklınızdaki kişinin sizinle ilgili, size dair e, duygu durumunda, ruh halinde neler var bakalım. Enerjisinde neler var? Bir bakalım hemen. Bakalım neler var. İlahi müdahale, rüyalar, evcilleştirme, bir kart daha alalım. Son ve bir tane daha alıyoruz. Zeka savaşı. Evet. Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili güncelinde neler var dediğimizde ilahi müdahale. Bu bağlantı konusunda netlik kazanmasını sağlayacak önemli bir olay oluyor. Evet, yani sizinle olan o ilişkisinin ilişkisinde netlik kazanmasını, daha net kararlar almasını sağlayacak bazı durumlar gerçekleşiyormuş şu an. Rüyalar, aşırı gerçekçi rüyaları onu rahatsız ediyor. Rüyasında devamlı kalbinizi kırdığını ve bu nedenle sizin başka biriyle yola devam ettiğinizi görüyor. Aklınızdaki kişi de sürekli sizi kaybetme veya başkasının sizi ondan çalması, ondan alması, sizin artık başkasına ilgi ve sevgi duymanız, bundan aşırı derecede korkuyor aklınızdaki kişi. Evcilleştirme. Onu avucunuzun içine aldınız. Eski yöntemlerinin sizde işe yaramayacağını biliyor. Evet. Aklınızdaki kişi sizin diğer tanıdığı insanlardan çok daha farklı olduğunuzu düşünüyor. Belki görüş olarak, belki görünüş olarak her halinizle diğer tanıştığı insanlardan farklı olabilirsiniz. Ve onun üstünde belki onu böyle yatıştırıcı, sakinleştirici bir özelliğiniz de olabilir. Veya size karşı koyamıyordur. Diğer insanlara böyle işte bazı tavizleri veremiyor olsa da belki size başka insanlara veremeyeceği tavizleri veriyordur veya da vermeye hazırdır. To- son. Sizi sınamak, öğretmek ve içinizdeki en iyiyi ortaya çıkartmak için hayatınıza girdi. Artık hikayenizdeki rolü sona erdi. Aklınızdaki kişi de, kişiyle bir e, sınavdan geçmiş, bir süreç geçirmiş olabilirsiniz. Neticede bu insanın hayatınıza girme, girmesinde bir anlam, bir mana vardı. Ve artık e, o olay tamamlanmış, o sınav bitmiş diyebiliriz. Bundan sonrası için bu kişiyle ya devam eder edebilirsiniz veya hayatınızdan çıkartıp e, devam da edebilirsiniz. Neticede sizinle o tanışma sebebi e, ilgili olan o konu neden tanışması gerekiyorsa sizinle bu hayatta, niye sizi tanıması gerekiyorsa o olay, o döngü tamamlanmış durumda. Zeka savaşı. İkiniz de gardınızı indirmeyi ve savunmasız olmayı öğrenene kadar bu aşk bir savaş olmaya devam edecek. Evet, ikiniz de sürekli bazı konularda didişiyor, tartışıyor, bir türlü ortak noktaya varamıyor, e, anlaşamıyor, uyuşamıyor olabilirsiniz bazı durumlarda. Bu da aranızda böyle zeka savaşlarına ve soğuk savaşlara sebep oluyor olabilir. Şimdi ikinizin ortak enerjisine bakalım. Ortak enerjinizde bugün neler göreceğiz? Bakalım neler var. Tasa, aşk, özgürlük, yanılsama. Evet, bu ara çok sıkan, çok sık çıkan kartlarımızdan biri yanılsama. Evet, devam edelim. Tasa, kaygılanma, kötü bir sonuç olma ihtimaline karşı duyulan üzüntü, endişe, tasalanma. Evet, her iki tarafta bazı konu ve mevzular nedeniyle tasalanıyor, endişeleniyor olabilir. Yani bu aranızdaki e, süreçte belki işte bu netliğin de altına gelmesi, netlik kazanmasını sağlayacak önemli bir olay oluyor demiştik ya. Bunun da altına gelmesi. Belki aranızda netlik olmayan bazı durumlar var. Bu da yine karşılıklı olarak her iki tarafı da endişeye, tasaya sürüklüyor olabilir. Aşk, gerçek sevgi, gerçek aşk, bedensel ve ruhsal güçlü duygular. Her iki taraf da birbirine karşı yoğun bir aşk enerjisi içinde olabilir. Her iki taraf da birbirine gerçek anlamda gerçek bir aşkla bağlı olabilir. Özgürlük, kendi kendine karar verme veya böyle olmayı arzu etme, dış etkenlerden bağımsız olma, hür ve erkin irade. Dış etkenlerden bağımsız bir şekilde her iki taraf da kendi kararlarını vermek istiyor ve buna göre davranmak istiyor. Yanılsama, bazı gerçeklerin sudaki yanılsamasını hakikat zannetme, yanılma, olanı olduğu gibi görememe. Evet, aklınızdaki kişiyle birbirinizi yanlış anlıyor olabilirsiniz. Sürekli yanlış anlaşılmalardan dolayı aranızda bazı sorunlar, tartışmalar e, çıkıyor ve e, bir karşılıklı olarak birbirinizi hayal kırıklığına ve kalp kırıklıklarına e, sebep oluyor olabilirsiniz karşılıklı olarak. Hayal kırıklığı, beklentilerin boşa çıkması, kendi kontrolü dışında bir sonucun getirdiği üzüntü. Evet, dediğim gibi birbirinize karşı ön yargılarınız veya yanlış anlam, anlaşılmalar neticesinde bazı hayal kırıklıkları yaşatıyor olabilirsiniz birbirinize ve birbirinizi kırıp yıpratıyor olabilirsiniz. Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili kalbinden geçenler ve zihninden geçenler nelerdir? Şu an sizin için kalbinde ve zihninde neler var? Hadi bakalım şimdi ona.
Neler varmış. Evet. Aklınızdaki kişinin aklı oldukça karışık. Zaten demiştik. Netleşmesi gereken olaylar var ve ilahi müdahale ile birlikte bu netleşme sağlanacak demiştik bu ilişkide. Aklınızdaki kişinin de o nedenle zaten tasaları, endişeleri var. Çok fazla kafası karışık, sürekli bir ne yapacağını bilemeyen bir modda, nasıl yatıyor, nasıl kalkıyor bilmiyor. O öyle bir süreçte diyebiliriz. O nedenle de bu hani size de yansıyor, aklınızdaki kişinin vereceği, alacağı kararlara da yansıyor, davranışlarına da yansıyor. Sürekli bir bocalama hali olabilir. Sürekli böyle bocalayışını görüyor olabilirsiniz. Aklınızdaki kişinin bir türlü size sunması gereken şeyi e, olması gerektiği şekilde sunamıyordur. Bir adım gelip iki adım geri gidebiliyordur gibi durumlar yaşanıyor olabilir. E, fakat aklı bu kadar karışık olsa da kalbinde size doğru bir e, yeni bir duygusal başlangıçla gelme isteği var. Size e, sizinle temiz duygusal bir başlangıç yapmak istiyor aklınızdaki kişi. Belki bu netleşmelerin artık sağlanmasıyla birlikte bu yeni romantik adımı daha rahat atabilecektir aklınızdaki kişi de. Evet, aklınızdaki kişi demiştik sizin ikiniz arasında gerçek bir aşk e, mevzusundan bahsedebiliriz diye. <clears throat> Ve aklınızdaki kişi sürekli yüzleşmekten karşı kaçtığı bazı durumlar var. Hani sizi kalbinizi kırdığı konularla ilgili bir türlü sizinle yüzleşmeye e, varamıyor olabilir. Yüzleşmek istemeyip bu durumlardan hep kaçıyor olabilir. Çünkü belki kendi hayatında da taviz vermek istemediği, hala vazgeçmek istemediği, sıkı sıkıya tutunduğu eski alışkanlıkları, bir konfor alanı vesaire olabilir. Bu konu maddiyatla ilgili de olabilir yine. Aklınızdaki kişinin maddiyata çok fazla düşkünlüğünden dolayı da bunlar yaşanıyor olabilir. Neticede aklınızdaki kişi de hep böyle bir e, gizlilik, saklılık, e, işte e, entrikalar, böyle gerçekle yüzleşememe e, durumları var. Hatta belki aşktan bile kaçıyor olabilir aklınızdaki kişi. Böyle diyebiliriz. Ve aklınızdaki kişi size doğru romantik bir e, teklifle, bir adımla gelme isteği var. E, çünkü artık hani bu kupasını, yani duygularını size sunmak ve daha açık olmak istiyor bu konular hakkında. E, çünkü dediğim gibi diğer tanıştığı insanlardan çok daha farklısınız. Onun üstünüzde çok farklı bir etkiniz var sizin. Bu etkiden dolayı da artık hani size biraz sizinle uyumlu olma, size hani artık tamam deme, hani sizin huyunuza suyunuza gitme olayları yaşanacak olabilir. Aklınızdaki kişi yani bunları düşünüyor. Size karşı daha hoşgörülü olma ve sizin isteklerinize karşı daha olumlu yanaşma ve daha yapıcı olmak istiyor ve size dediğim gibi duygusal olarak artık bu aşktan kaçmak yerine teslim olmak ve bir şeyler sunmak istiyor diyebiliriz.
Bakalım. Devam ediyoruz. Evet. Aklınızdaki kişi size daha güvenilir bir şekilde adım atma isteği var. Yani size olan o size olan sevgisini, sadakatini, tutkusunu, heyecanını size sunmak istiyor. Size bunları açık net bir şekilde göstermek istiyor diyebiliriz. Ve bu konuyla ilgili de daha yapıcı adımları olacak. Bu ilişkinin işte kontrolünü eline almak ve daha sağlam adımlarla ilerlemek istiyor. Hani sizin ihtiyacınız olan şey güvense, bu ilişkide sadakatse, mesela tutarlılıksa bunları size sağlamak istiyor diyebiliriz. Evet, devam ediyoruz. Ve aklınızdaki kişi sizinle ilgili gelecek planları yapıyor şu an için. Ee, size ciddi bir şeyler sunma adına e, ciddi planları var. Ee, önemli kararlar almaya çalışıyor bu ilişki için. Zaten sizi hayal kırıklığına falan da uğratmış demiştik. Sürekli bir savaş, soğuk savaş halindesiniz. Bir didişme olayı da var demiştik aranızda. Hani bunları belki çözümlemek için artık ciddi kararlar alıp bir plan yapıp bunu uygulamaya geçirmek istiyor. Şansın, kaderin de e, yardımıyla birlikte, yani bunun için en uygun zamanı bekliyor. Bu yaptığı planları uygulamak için en uygun zamanın gelmesini, şansın ondan yana dönmesini bekliyor. Yani beklediği bir şeyler var. Ondan sonra da bu e, aldığı kararları uygulamak isteyecek aklınızdaki kişi. Evet, şimdi aklınızdaki kişinin eylemlerinde nasıl gör, neler göreceğiz? Süreciniz nasıl ilerleyecek? Ona da hemen bakalım. Neler göreceğiz eylemde? Süreç nasıl gidecek? Açalım. Evet. Bu süreçte, yani bu aklınızdaki kişiden bir eylem alma sürecinizde bir e, yıkım görünüyor. Ciddi bir aranızda yıkım var dediğimiz gibi. E, bu yıkımdan sonra bir netleşme olacak. Demiştik ilahi müdahale edecek ve bir netleşme gerçekleşecek. Bu netleşmeyle birlikte ilişkiniz daha ciddi bir yola girecek olarak görünüyor. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili daha adil kararlar almak isteyecek, daha geleneksel kararlar almak isteyecek. Yani sizin hak ettiğiniz şekilde size gelmek ve ona göre davranmak isteyecek. Kararlarını, ilişki, ilişkinizi pozitif anlamda ileriye taşıyacak yolda alacak diyebiliriz. Evet. Ve dediğim gibi adaleti getirmek istiyor. Bu aşktan sürekli kaçtıysa, maddiyata daha fazla önem verdiyse, maddi konuları hep sizden önde tuttuysa veya başka çıkarlarını hep önde tuttuysa, aşkı Aşkı umursamadıysa, hep böyle arkasını döndüyse duygularına, sevgilerine, sevgisine, artık bu konuda da daha cesur olacak ve daha adil ve adaletli davranacak. Yani artık aşktan kaçmayacak, size hak ettiğiniz o değeri, özeni, sevgiyi verecek, ilgiyi gösterecek. Yani sizi artık daha ön planda tutacak hayatında. Çünkü ne demiştik? Size karşı o davranışlarından dolayı, kalbinizi sürekli kırdığından dolayı sizin artık onu bırakıp daha daha iyi yanaşan, size daha iyi davranan, sizinle daha çok belki ilgilenen birine gitmenizden korkuyor aklınızdaki kişi. Ve aklınızdaki kişi diyor ki bu ilişki için çaba harcamaya değer ve bende de bunu yapabilecek güç, cesaret var. Kendimi toparlayabilirim. Bu ilişkiyi tekrardan toparlayıp canlandırabilirim. Bu ilişkiye tekrardan yeni bir düzen ve yenilikler getirebilirim diyor. Ve bunlarla ilgili de azimli bir şekilde çalışacağım, çabamı göstereceğim diyor. Evet ve tekrardan gelen kartımız Kılıç Sekizlisi ve Kılıç Kraliçesi ile birlikte aklınızdaki kişinin sürekli kafasını kurcalayan endişeler ve karamsarlıklar var. Fakat bunlar sadece kendi kafasında kurguladığı şeyler. Zaten ne demiştik? Karşılıklı olarak birbirinizi yanlış anlıyor olabilirsiniz demiştik. Yanılsamalar olabilir demiştik bu ilişkide. Bunlarla ilgili artık bu olaylardan sıyrılmak istiyor aklınızdaki kişi. Çünkü kendini sürekli güçsüz hissediyor, kısıtlanmış hissediyor, umutsuzluğa düşüyor ara ara bu ilişkiyle ilgili. Ama bunları artık bir toparlaması gerektiğini, daha cesur adımlar, daha net adımlar atması gerektiğinin farkında aklınızdaki kişi. Daha açık sözlü olması gerektiğinin, daha net olması gerektiğinin istekleri konusunda ve attığı adımlar konusunda da net olması gerektiğinin, adil, dürüst, net olması gerektiğinin farkında aklınızdaki kişi. Ve aklınızdaki kişi artık yüzde yüzleşmelerden kaçmayacak. Artık bir aydınlanma istiyor, bir yüzleşme istiyor. Bu kafasını kurcalayan mevzularla ilgili. Demiştik ya sürekli bir akıl karışıklığı var. Aklında bin, bin bir türlü şey var diye. Belki bin bir türlü seçenek var, yol var sizinle ilgili. Bir yandan sizi de bırakamıyor aslında. Yani bu aşkı her ne kadar arkasını dönüp kaçmaya çalışsa da aklınızdaki kişi bunu başaramıyor zaten. Bunlarla artık bir uyanışa geçecek bunlarla ilgili. Bir yüzleşme yaşayacak kendiyle ilgili. Eğer ki bağlanma korkusu varsa, evlenme korkusu varsa veya ciddi ilişkilerden korkuyorsa aklınızdaki kişi, bunları da artık yenecek yani. Siz de karar kılacak diyebiliriz. Yani özetlemek gerekirse eylemlerinde aklınızdaki kişi daha çok aklını başına alacak. Bu yıkımdan sonra bir netleşme gelecek ve netleşmeyle birlikte bu kafasındaki kurcalayan bu karamsar durumların bir netlik kazanmasıyla birlikte bundan sonrasında size daha adil adımlarda, daha tutarlı, kontrollü adımlarda bulunacak, daha güçlü eylemleri olacak size karşı.
E, iletişim kurmak isteği var aynı zamanda sizinle. Daha yapıcı olma ve aranızı düzeltmek adına iletişim kurma isteği var. Daha net adımlarla, daha cesur adımlarla gelecek size karşı ve kafa bu kafa bulanıklığını, bu uyanış ve yüzleşmeyi kendi içinde yaşayarak halledecek. Yani eylem süreciniz bu şekilde olacak. Ha, bu süreçleri e, yaşarken dediğim gibi alacağınız eylemler de bu şekilde ufak tefek eylemlerde bulunabilir aklınızdaki kişi. Yani ciddi kararlar alıyor şu an için. Şu fırsatı yakalamasıyla birlikte o kafasındaki fırsat neyse tıkır tıkır bunları eyleme geçirecek diyebiliriz. Evet. Şimdi aklınızdaki kişi size bugün ne söylemek istermiş ona da bakalım. Hemen iki farklı destemizden çekiyorum. Ben sadece senin yağmurlarında ıslanmak istiyorum. Yani ben sadece seni istiyorum diyor. Çok özledim ama uzak durmak zorundayım. Bu derdi yaşayanların yaşayanların biri sadece. Yani şu an için belki sizden uzak durması gereken bir mevzu, bir durum olabilir. Dediğim gibi beklediği bir şeyler var sanki aklınızdaki kişinin. Her şey geçiyor. Senin yerin bende hep aynı. Evet. Her şey hayatta gelip geçiyor ama benim sana olan sevgim hep aynı, değişmiyor diyor yani. Kalıcı bir iz bırakmışsınız kalbiniz, kalbinde diyebiliriz. Şimdi farklı bir destemizden yine çekim yapıyoruz. Ömrümü geçirmek istediğim tek kişi sensin. Sen benim için doğru ve dürüst olansın. Evet, sizin doğru ve dürüst olan, dürüst bir insan olmanızdan hoşlanıyor aklınızdaki kişi. Kıskanç ve şüpheci biriyim. Kolay kolay güvenip yaklaşamıyorum. Bu sorunu mu kendim çözmem gerekiyor. Evet, şu iki kere zaten çıktı şu kupa yedilisi. Aklınızdaki kişinin sürekli kaygıları, korkuları, böyle kafasını bulandıran olaylar var demiştik. Evet, bunun sebebi de yine kıskanç ve şüpheci bir insan olmasından kaynaklanıyor olabilir ve bu sorununu evet dediğimiz gibi çözmeye çalışıyor aklınızdaki kişi. Çünkü planlarını uygulayabilmesi için bu bunu içinde çözüp halletmesi gerekiyor. Evet ve bir kart daha geldi. Beni arama. Eğer bir gün seni ister e, seni istersem zaten ben sana bir şekilde ulaşırım. Evet. Yani bir biraz aklınızdaki kişinin belli ki kendi içinde kalın, kalıp bu sorunlarını çözmesi gerekiyor. Bir netleşmesi gerekiyor. Zaten bir şeyi bekliyor demiştik. Neyi bekliyorsa. Ondan sonra tıkır tıkır bir eylemini, adımlarını görebilirsiniz. Şu an hani kendini e, demek ki hazır hissetmiyor. Daha hazır değil. Evet, şimdi size Meleklerimizden tavsiye kartı seçelim. Bugünün tavsiyesi neler geliyor hemen bakalım. Sizin için tavsiye. Dünyana ışık ver. Etrafındaki her şeye ve herkese ışık ver. Bil ki o ışık senin dünyana da yansıyacak. İkinci kartımız. Işık işçisi. Sen bir ışık işçisisin. Dokunduğun herkese ışık vermek, ışığı dünyaya getirmek için buradasın. Bunu yap. Üçüncü kartımız. Farklı seçenekleri dene. Bir yavru kedi edasıyla yeni yolları araştır. Evet. Dua et, meleklere yüreğini dök ve tam olarak ne istediğini söyle. Meleklerinden yardım iste ve yollarından çekil. Güvendesin, sen ve sevdiklerin. Tamamıyla güvendesiniz. Şimdi ve her zaman. Evet. Evrenden, evren, evren kartlarımızdan da size şimdi tavsiye seçelim. Bugünün tavsiyesi, önerisi. Bakalım neler gelecek. Bunlara da bakalım. Bakalım neler geliyor. Hayat sana ayna tutuyor. Reddedilmek aslında seni koruyacak. Yükselmek için korkularını yenmelisin. Spiritüel gelişimine daha fazla zaman ayır. Bir kart daha alalım. Çok anlamlı şeyler geldi yine. Artık sana hizmet etmeyen her şeyden kurtulacaksın. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala destek için abone olup beğeni ve yorum bırakırsanız sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.